Aa.
Tam videoya başlıyor musun?
Videoya başladım beta.
Ha tamam. Merhaba.
Evet. Bugün bugün dedektif olduk ve
Evet.
eee, bu evi araştıracağız. Hadi gidelim.
Hadi başlayalım.
Burası kapalı.
Hmm.
I need a key to open this door.
Anahtar lazım.
Bu arabaya
Nerede olabilir ki? Aha burada.
nerede?
Aldım.
Tamam. Gel.
Oo.
Oo, biraz kötü gibi.
Oo, eko ekolanıyor, ses ekolanıyor.
Evet. Onu fark ettim.
Bizim boyumuz niye bu kadar küçük?
Bilmiyorum.
Burada bir şey var. Banyo, salon, mutfak ve mutfak yazıyor.
Hmm. Pick up. Bunları toplayabiliyoruz.
Evet. Al sen onları al.
Ee, galiba burada anlamlı bir kelime yapmaya çalışıyoruz. Bakalım. Aynen bak öyle bir şey yapmaya çalışıyoruz. Kendi kendine öyle oturuyor.
Ha. O zaman dur, bir şey ipucu bulmamız lazım kelime için.
Galiba o yazan yer, o şey mutfak falan bir şeyler var ya orada galiba.
Bakalım. Mutfak. Bu ne? Dört haneli kod istiyor.
O ses neydi?
Videoda görürsün.
Ben sesi duydum da. Ha, jumpscare dedi, tamam.
Ee,
Ya of. Ben bir daha bir yer açmıyorum, haberin olsun. Aa! <laughs> Ya yeter ya.
relax dostum lütfen.
Dostum şu an hiç relax değilim. Gel buraya. Gel buraya.
Oyunda neden koşma yok? Ben onu anlamadım.
Açar mısın kapıyı? Ben daha bir yer açmayacağım. Açılmıyor zaten.
Mesela buradan şuraya zıplayamıyor muyuz biz? Buradan böyle zıplayamıyoruz.
Yok, biz engelliyiz.
Evet belli oluyor zaten orada. Şu kitaplarda bir şey olabilir belki. Aa bak burada bir yer var lan.
Hani
Bunu ittireceğiz galiba. Baksana burada demir kapı, demir var yani.
mutfakta kod diyordu.
Resmen göz.
Bence mutfaktaki kodu bulmaya çalışalım. Acaba bak, elimde e, dört tane şey yazıyor. E, yer ismi yazıyor.
Evet evet onlara gideceğiz işte.
Ve hayır, dört taneli bir kod var. Acaba bununla ilişkili mi?
Ya büyük ihtimalle onunla ilgilidir. Başka neyle ilgili olacak? Mutfak. Şimdi bu oda ne lan? Her yer kilitli ama bu ne?
elli lira şey.
Biz beş yaşında çocuğuz herhalde. Bu ne? Çok kısayız oğlum biz. Ama her yerde kilitli burada. Bu ne?
Gel, gel, deponun anahtarı var bende. Depoya gidelim. Depo nerede olabilir?
Depo ay yukarı ama yok.
Bence burası.
Aynen.
Aha. Bak.
Ha.
Bak bak, evet evet, benim dediğim gibiymiş ama bak. Banyo, sen dur, ben sana soracağım, oku sen. Bir dakika. Eyüp.
Efendim.
Biz Discord'da değiliz ki. Ee,
Tamam orada bir konuş, oraya git konuş bakayım, belki duyarız.
dur dur. Hayır hayır. Ee, banyo üç, salon iki, bak üç iki bir bir, üç iki bir bir gel.
Uf oğlum bir şey var sandım. Acayip korktum.
Aha.
Yes.
İk, ikinci kat, ikinci kat, ikinci kat.
Nerenin anahtarı? Buranın olabilir mi?
İkinci kat.
Aga sen niye sen hani bir yer açmayacaktın da?
Boş ver.
Tam şuraya şey K-Lox'a koyman gerekiyor.
Aç. Tam aç. Bu kapı niye açık? Ha.
Ee, sen de yedin mi o jumpscare'ı?
Evet.
Ee, burası ne?
Bak burada bir ee, bıyıklı adam ve bir kız var.
Burası ne? Nasıl deprem oluyor ya? Çok kapat tutun.
<laughs> Hayır hayır. Canavardan o canavardan.
Ya abi. Gel gel şuradan çıkacağız gel.
Abo.
Abi. Hey, çocuk odalarını hiç sevmem. Hele ki böyle oyunlarda. E buraları
Aa burada bir yer var.
ne var?
Bilmiyorum. Oğlum çatı k- arasına çocuk odası mı yapılır?
Şey değil abi.
Aha.
Aa, resim birleştireceğiz kesin.
Sen almış mıydın resim parçası, bulmuş muydun hiç?
Hayır. Ama ben biraz korkmaya başladım. Sanki bir şeyden jumpscare yiyeceğiz gibi duruyor ama.
Ne oluyor lan? Çık çık.
<laughs> Oraya çıktım, orası kilitli.
Aa!
Aşağı nasıl düştü?
Tamam gel burayı arayalım da canavar bence dışarıda.
Dur bekle bir dakika. Şu kapının arkasında falan bir şeyler yok, tamam.
Gel gel.
Aa, burası da var da. Abi. Abi. Oo.
Bak burada da bir kızın resmi var. Herhalde o iki şeyin çocuğu.
Ben resim buldum bir tane. Bunu birleştireceğim. Aa, burada ne var? Burada kupa kupa varmış.
Bak bak burada kızın kupaları bunlar.
Tamam gel gel gel. Şunu birleştirelim hemen.
Dur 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 dur. Önce bir arayalım.
Ben bir tanesini buldum.
Tamam en son birleştiririz. O ses ne?
Don't stare at eyes.
Don't, don't stare at eyes. What does that mean?
Ne demek bu?
Gözlere bak. Gözlere bakma diyor. Ne oluyor?
Oo. Wow, kitap kitap sesi geldi.
Tam ben aldım.
Ne?
Sıkıntı yok. Aa resim.
Aa.
Gel gel. Piyano ile alakalı bir şey yapacağız. Dur.
Ama daha piyanonun
Aha resim. Ve bir ayı.
If you'd like to make a call, please hang up and try again. If you need help, hang up and
Clarence'ın günlüğü. Merhaba ben Clarence. altı yaşında bir kızım. Piyano çalmayı seviyorum. Kırsalda yaşıyorum ve çok zevk alıyorum. Annem dilimi geliştirmek için bir günlük yazmayı zorladı ama aa yapmak istemiyorum. Her neyse güle güle. Ee,
burada ayıcık var ve bu ayıcığa vurabiliyoruz.
dur bir ayıcıyı bırak. Şimdi Türkçe.
Gel gel yukarı çıkacağız, gel gel. Ben, gel buraya.
Ee, o iki bin sekizde ailesi öldürülmüş. Kötü bir kabus görerek.
Ya sen beni takip et. Sen beni takip et.
Tamam gel yukarı çıkalım.
Gel. Ay. Bu ambiyans çok korkunç şu anda. Ama resmi birleştireceğiz büyük ihtimalle.
Ya korkanın çocuğu olmaz, korkanın çocuğu olmaz. Yürü.
Ya resmi birleştirip jumpscare yersek var ya.
Aha, oha, gökten anahtar düştü. Bu şurası, gel gel gel.
Hizmetçinin yatak odası.
Gel kesin yukarısı, kesin yukarısı.
Hayır oğlum. Hizmet hizmetçinin yatak odası diyor.
Tamam burası burası.
Lan burası da değil lan, bu nasıl hizmetçi yatak odası?
Tamam hizmetçi arıyor işte.
Ulan hizmetçi mi öldürdü yoksa bunları?
Oha. Abi hizmetçi.
<gasps> Anı.
Abi.
As. Gözlere bakma, gözlere bakma, gözlere bakma. Buraya gel, buraya gel, buraya gel. Gitme. Gözlere bakma. Tornavida.
E, şey açacağız. Gel gel gel, beni takip et.
Dur, dur, bilgisayar var.
Oo bilgisayar oynayalım dostum. Bu ne? Abi.
Ha.
Gel sen gel gel beni takip et, beni takip et.
Tornavidayı gel gel şurada kullanacağız. Ay,
Hayır hayır gel, burada burada.
hayır hayır. Ha işte burası. Tam. Bura burada mıydı?
Abi burası ne ya? Oo. Oo, oo, oo.
Atla.
Burası ne oğlum?
Bu nasıl ev lan?
Nükleer silah.
Aha gel, piyanonun piyanonun devamını buldum. Dur dur dur. Dur dur. Lan bas basıp gitme hemen. Ya.
Korktun mu?
Hayır.
Piyano, piyano nerede?
Gel gel. Gözlere bakmadan gel. Ee. Aa kod.
O bu ne burada şamp?
dokuz haneli kod mu? dokuz haneli kod.
Dur dur burada Şampiyonlar Ligi kupası var acaba ne alaka?
Ya Allah Allah. Dur ben dokuz haneli kodu yazıyorum. yedi sekiz D Q
Bu ne lan?
Kod. Gel, bir yerde kod istiyordu. Nerede istiyordu?
Aa göz gitmiş lan.
Nerede kod istiyordu?
Aşağıda istiyor. Yok aşağıda mı istiyor? Nerede istiyordu? Aşağı bakalım bir gel. Burası neresi lan? Ha yok lan burası da değil. Gel.
<laughs> Eyüp.
Beklesene bir dakika.
Ya.
Bir dakika beklesene. Abi ne yapıyorsun?
Eyüp. Eyüp.
Yapma. Abi yapma.
Göz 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 var.
Abi göze bakma o zaman. Niye sen bensiz indin ya? Göz nerede?
Gel, kod burası.
Ha, tamam ben, sen söyle ben yapacağım.
Dur dur. D D.
Ee, deş. Dur.
Tamam. Ee, G G. Sonra ee, E E nerede? Burada. Göz var. Bu ne?
Bu ne lan?
Batarya buldum.
Onun e, elektriğin gittiği yere mi koyacağız onu acaba? Elektrik gitti ya.
Yo, yukarıda ben bir şey bul görmüştüm ama.
Yukarı. Yukarı çık.
Banyoda. Dur.
Yukarı.
Geliyorum.
<laughs> Buradan söylüyorum vallahi bir şey vardı. Göz göze geldik gitti sonra. Hala. Hayır.
Ne oluyor? Eyüp. Sen nereye gittin?
Bilmiyorum.
Yukarıya mı gittin?
Ee, e, burası neresi oğlum?
Merdivene gel.
Ural ben neredeyim bilmiyorum.
Eyüp.
Alo.
Se
Yere gel.
Eyüp.
Arkana bak arkana.
<laughs> Göze baktım. Yanlışlıkla. Lan en başa mı attı bizi?
Sesim geliyor mu?
En başa mı attı bizi?
Sesim geliyor mu?
Geliyor geliyor.
Oğlum o neydi, birden koşmaya başladı, beni ısırdı.
Göz işte göz, en başa atmış bizi.
Ya beni arkada bırakma. Ya bu muymuş?
Ya yarım saat şunun için uğraştık. Aha.
Şu yukarısı kesin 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 yukarısı.
Ananı.
Oo! Ne oluyor lan? Ben sıkıştım.
<laughs> Bu ne? Kilit kesici.
Ne çıktı?
Kilit kesici.
Eee aşağıdaki şeyi mi keseceğiz acaba? Kilit vardı ya bir tane.
Nerede? He tamam. He.
Aşağıda.
Hemen gidelim.
Abi oyunum dondu, bir dakika ne oldu?
Eyüp garip sesler geliyor.
Evet. Hadi.
Ne oldu?
Aa, bir dakika aç aç aç. Bak bak şuradaki gizli şey gösteriyor işte. Ben sana dedim ya orada demirli bir şey var diye.
Aa, evet. Onu açtık. Ve ışıklar geri gelmiş. Aha. Üç haneli.
Kan var lan burada.
Üç haneli kod istiyor.
Hmm. Abi üç haneli kodu nereden bulacağız?
Oradaki kodlar mı acaba? Yani, ya da yo. Dur. Aha.
Aa.
Telefonda söyleyecek herhalde. Tamam. sekiz yüz yirmi dört.
Ya beni bekle, beni bekle. Gitme, gitme, gitme. Bu ne?
Ne ne?
Bebek var bir tane, bilmiyorum. Of. Abi bura ne ya?
Ee,
Oo.
gerek yoktu. Kulaklarım.
Oğlum bu nasıl bir ev lan böyle? Ne oluyor ya?
Abi asansör dökülecek. Patlayacak asansör ya.
Burası ne? Abi eve bak ya.
Whoa, what is this place?
Oh hell no.
Lan burada biri ölmüş.
Oh hell no.
Are, are the, the, the dead bodies of the daughter and mom?
Kızın, kız ve annesi ölmüş lan burada. Kız.
Abi çok sıkıntı. Neredesin?
Abi. Al anahtarı gel. Oh be.
Vural.
He.
Vural.
Efendim.
Bende biraz ping var.
Ah be. <laughs> O neydi?
Ne oluyor oğlum?
Abi bir, bir anda göt spawn oldu, bana saldırdı yani.
Sesim sana...
Ney? <coughs> Eyüp dur. Anahtar buldum. Gel gel. Git git gel gel.
Benim sesim sana geç mi geliyor?
Geliyor geliyor, normal geliyor.
Yok yok evet geç geliyor. Ben konuştuktan birkaç saniye sonra konuşuyorsun.
Yani seni dinlemem lazım.
Ya burası eve bak Allah aşkına, eve bak, bu nasıl bir ev oğlum?
Bu ne? Bu ne amın, bu ne?
Ya bu nasıl bir ev oğlum, bu nasıl bir ev?
Eyüp buradan birisi kaçmış.
Bence abi, abi bize gaz verecekler bence burada. Öleceğiz.
Ee?
Gaz verip gaz verip bayıltacaklar bizi abi.
Aha. Ayda.
David? What are you doing here?
Do you really think I'm innocent?
No, let me out!
<laughs>